Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladım, umarım sizler için de faydalı bir içerik olur. Gelin videomuza geçelim. İhtiyaç sahibi vatandaşa para yardımı yapılıyor. Başvuranlara 5000 TL ödeniyor. 5000 liralık destekten yararlanmak isteyenlerin mutlaka yazılı olarak başvuruda bulunması gerekiyor, E-Devlet'ten ya da internet siteleri üzerinden başvuru yapılamıyor. Devlet destekleri pek çok alanda devam ediyor. Birçok kişi bu haklardan haberdar olmadığı için başvuruda bulunmuyor. Ev yapana da, faturasını ödeyemeyene de, eşya alana da nakit para desteği veriliyor. Evine tadilat yapması gereken ama maddi durumu yeterli olmayan vatandaşlar isterlerse 40.000 liraya kadar para desteği alabiliyorlar. Elektrik faturasını ödemekte zorlananlar için 118 liralık para yardımı yapılıyor. Devlet destekleri kapsamında çok sayıda ödeme vatandaşlara ulaştırılıyor. Bu yardım ve destek ödemelerinin bazıları özel koşullarla, bazıları sağlık sorunları çerçevesinde, bazıları ise vatandaşların gelir durumları ile ilgili olarak ödeniyor. Bu destekler vatandaşların içerisinde bulundukları durumlardan en az mağduriyet ile ayrılmalarını amaçlarken, ödemeler devletin çeşitli kurumları tarafından yapılıyor. Devlet tarafından sağlanan ve çok fazla bilinmeyen 10 sosyal yardım. Birinci barınma yardımı dar gelirlilerin evini yapması, onarması ve eşya konusunda destek sağlanıyor. Prefabrik ev yapımında 30 bin lira, betonarme ev yapımında ise 40 bin liralık katkı var. Ev onarımına 20 bin lira yardımda bulunulurken, 5 bin lira da ev eşyası desteği veriliyor. Barınma yardımları ihtiyaç sahibi olan vatandaşların barınma ihtiyaçlarının karşılanması amacı ile Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan yardımlardan biridir. Bu yardımları Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü ev eşyası yardımını Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla sağlar. 2. Elektrik tüketim desteği. İhtiyaç sahibinin elektrik faturasının her ay 118 liralık kısmını devlet karşılıyor. Bunun için hanedeki kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin 1/3'ünden az olması gerekiyor. 3. Kronik hastalara elektrik desteği. Kronik hastalığı nedeniyle cihaza bağımlı olan hastaların aylık elektrik faturasının 200 liraya kadar olan kısmı devlet tarafından karşılanıyor. Bu kişilerin birikmiş elektrik borcu varsa tek seferlik siliniyor. 4. Hastalık yardımı. Muhtaç olduğu tespit edilen tüberküloz ve SSPY hastalığından muzdarip kişiler yararlanabiliyor. Bu kişilere düzenli olarak aylık 1658 lira ödeniyor. Ayrıca silikozis hastalığı nedeniyle meslekte kazanma gücünü en az %15 kaybedenlere ödeme var. Hafif silikozis aylığı %15 ile 34 arasında olanlara 1317 lira.
Orta silikozis aylığı %35 ile 54 arasında olanlara 1505 lira, ağır silikozis aylığı ise %55 ve üzeri 1677 lira. 5. İşe yönlendirme yardımı, 18 ile 55 yaş aralığındaki vatandaşlara iş görüşmelerine giderken yol parası, tıraş ücreti gibi ihtiyaçlarını rahat giderebilmeleri için verilen destek, yılda en fazla 3 defa 40 ile 100 lira arasında ödeme yapılıyor. 6. İşe başlama yardımı. İşkur'un işe yönlendirmesi sonucu işe yerleşenlere bir defaya mahsus verilir. Asgari ücretin 1/3'ü kadar ödeme yapılıyor. 7. Gebelik yardımı. Dar gelirli gebe kadınlara sağlık kontrollerini yaptırmaları için aylık 45 lira veriliyor. Bu kişilere aynı zamanda bir defaya mahsus 100 lira da ödeniyor. Lohusalıkta düzenli muayeneye gidilirse iki kereye mahsus 45 lira ödeme yapılıyor. 8. Asker çocuğu yardımı. 18 yaşını doldurmamış bekar ve muhtaç asker çocuklarına aylık 150 lira olmak üzere her iki ayda bir 300 lira tutarında düzenli ödeme yapılıyor. Birden fazla çocuk varsa her biri için ayrı başvuru yapılması gerekiyor. 9. Terör zararı yardımları. Terör olaylarından etkilenen kişilerin acil durum kapsamında gıda, giyim, yol, eğitim, barınma gibi ihtiyaçlarına yönelik yapılıyor. 18 yaş üstü aile bireyi ikamet ettiği yerde terör olaylarından etkilenen vatandaşlar ile terör olaylarından dolayı göç etmek zorunda kalan vatandaşlara ayda azami 1200 lira yardım veriliyor. 10. Afet acil durum yardımları. Afet acil durum olayının meydana geldiği tarihten itibaren bir ay içerisinde muhtaçlık koşulu aranmaksızın yardımda bulunuluyor. Videomuz burada bitti. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.